Parasını K D V'siyle birlikte ödemekte, ancak satan kişi K D V'sini ödememektedir. Dolayısıyla karşı tarafa K D V'sini ödetmektedir. Böylelikle dolaylı vergiler ortaya çıkmaktadır. Vasıtasız yani dolaysız vergilere örnek verecek olursak, vergi mükellefi ile vergiyi ödeyen kişinin aynı kişi olduğu, dolaysız vergilerde farklı kişilerde aynı kişi olduğu e, vergilerdir. Bunlara da bina, arazi e, vergileri, emlak vergileri örnek gösterilebilir. E, gelirden alınan vergilere baktığımız zaman kişilerin elde ettikleri kazançlar üzerinden alınan e, vergilerdir. Bunlar e, gerçek kişilerin gelirleri üzerinden alınan kazançlara gelirler vergisi, tüzel kişilerin gelirleri üzerinden alınan kazançlara ise e, kurumlar vergisi adını vermekteyiz. Servetten alınan vergiler dediğimiz zaman kişinin menkul ve gayrimenkul malından, e, aracından, mesela e, taşıt, motorlu taşıtlar vergisi, veraset vergisi, intikal vergisi, e, taşıt alım satım vergisi gibi e, vergiler örnek gösterilebilir. Gider vergileri dediğimiz zaman e, harcamalardan alınan vergilerdir arkadaşlar. Mesela K D V, özel tüketim vergisi, Ö T V vergisi gibi vergiler de buna örnek gösterilebilir. Vergi ilkelerine geldiğimiz zaman vergide e, genellik ilkesi e, dediğimiz zaman ilke olarak vergiye tüm toplum bireylerinin katılmasından bahsetmekteyiz. Yani vergi önünde herkesin eşit olması ve vergi yüküne tüm toplum bireylerinin katılmasını anlatmaktadır bize vergide genellik ilkesi arkadaşlar. Vergide adalet ilkesi dediğimiz zaman e, bireylerin vergi ödeme güçlerine göre e, vergi ödemeleridir arkadaşlar. Bu eşitlik ilkesiyle karıştırılmaması gerekir arkadaşlar. Vergide eşitlik ilkesinde ise vergi ödeme güçleri dikkate alınmak suretiyle herkesin vergi ödemesi söz konusudur. Yani herkes vergisini mutlaka öder. Fakat e, mali gücüne göre öder. Vergide belirlilik ilkesine baktığımız zaman e, vergi uygulaması ile ilgili ve e, işlemlerin belli olması, anlaşılabilecek şekilde olmasını bize e, ifade eder. Vergide belirlilik ilkesi. Vergi uygulaması ile ilgili işlemlerin anlaşılabilir e, ve belli olmasını ifade eder. Açıklık ilkesine baktığımız zaman e, vergi düzenlemelerinin açıkça ve herkese e, hitap edecek şekilde, herkes tarafından kolayca anlaşılabilecek şekilde düzenlenmiş olması gereklidir arkadaşlar. Vergide verimlilik dediğimiz zaman e, kamu giderleri için yeterli finansmanı sağlamaya yönelik e, bir ilkedir vergide verimlilik ilkesi. Vergide uygunluk dediğimiz zaman verginin en uygun zaman ve biçimde vatandaştan alınmasını bize ifade eder arkadaşlar. Bütçe konusuna baktığımız zaman arkadaşlar, E, devletin ve kamu tüzel kişilerinin, kamu iktisadi teşebbüsleri dışında kalan kamu tüzel kişilerinin harcamalarını gösteren tabloya biz bütçe diyoruz arkadaşlar. E, daha önceki derslerde de anlattık. Yıllık çıkarılan bütçe kanunlarında e, bütçe ile ilgili hükümler dışında başka bir hüküm bulunmamalıdır arkadaşlar. Şimdi bütçenin görüşülmesinden kısaca bahsedecek olursak, Bakanlar Kurulu e, merkezi idare e, bütçe tasarısı ile milli bütçe tahminlerini gösteren raporu e, mali yıldan bir Ocak'tan yetmiş beş gün önce meclise sunar arkadaşlar. Görüşülmek üzere meclise sunar. E, bütçe tasarıları ve rapor kırk üyeden kurulu olan Meclis Bütçe Komisyonu'nda incelenir arkadaşlar. Bu komisyonun en az yirmi beş üyesini iktidar partisi, diğer üyelerini ise diğer siyasi partiler oy oranları nispetinde e, oluştururlar arkadaşlar. Bütçe Komisyonu'nun elli beş gün içerisinde kabul edeceği bir belgede mecliste görüşülür ve bir Ocağa kadar karara bağlanır arkadaşlar. Bütçe üzerindeki düş-, milletvekilleri, meclis üyeleri bütçe üzerindeki düşüncelerini, ayrıca kamu idare bütçeleri hakkındaki düşüncelerini her bütçenin tümü üzerindeki görüşmeler sırasında açıklarlar arkadaşlar. Bölümler ve değişiklik önergeleri üzerinde ayrıca görüşme yapılmaksızın bölümler okunur ve oylamaya konulur arkadaşlar. Bütçenin değişiklik yapma esaslarına göz atacak olursak, merkezi idare bütçesiyle verilen ödenek harcanabilecek miktarın sınırını gösterir arkadaşlar. Harcanabilecek miktar sınırının Bakanlar Kurulu kararıyla aşılabileceğine dair herhangi bir e, hüküm bütçeye konulamaz arkadaşlar. Harcanabilecek miktar sınırının Bakanlar Kurulu kararı ile aşılabileceğine dair bütçeye herhangi bir hüküm kurulamaz arkadaşlar, konulamaz arkadaşlar. Ee, Bakanlar Kurulu'na kanun hükmünde kararname ile bütçe e, kanununda değişiklik yapma yetkisi verilemez arkadaşlar. Bu da yine bütçedeki değişiklik yapma esaslarından bir tanesidir. Cari yıl bütçesindeki ödenek artışını öngören değişiklik yapma yetkisi yine verilemez arkadaşlar. Bu da e, bütçelerde değişiklik yapma esaslarında değinilecek noktalardan bir tanesidir. Kesin hesap dediğimiz zaman arkadaşlar, e, kamu harcamalarının bütçeye uygun bir şekilde yapılıp yapılmadığını gösteren dönem sonu bilançolarına biz kesin hesap e, tasarıları diyoruz. E, kesin hesap tasarıları yeni yıl e, bütçe kanunu tasarısıyla birlikte görüşülerek kanunlaştırılır arkadaşlar.
Sayıştay e, kendi görüşlerini, e, genel uygunluk bildirimini ilişkin olduğu kesin hesap kanunu tasarısının meclise sunulmasından başlayarak yirmi beş gün içerisinde yapar ve parlamentoya verir arkadaşlar. Planlama dediğimiz zaman e, devletin iktisadi, sosyal ve kültürel alanda düzenli bir pol- politika izleyerek hedefler saptamasına biz planlama diyoruz arkadaşlar. Planlama özel kişiler için e, özendirici, kamu kesimi için emredici niteliktedir arkadaşlar. Devlet planlamanın amaçları konusunda şöyle bir e, sıralama yaparsak, devlet e, iktisadi, sosyal ve kültürel kalkınmayı e, sağlamak e, zorundadır. Sanayi ve tarımı yurt genelinde dengeli bir biçimde dağıtmak zorundadır arkadaşlar. Bunun dışında milli tasarrufu ve üretimi arttırmak zorundadır. Fiyatlarda istikrarı ve dış ödemelerde dengeyi sağlayıcı tedbirleri almak zorundadır. Yatırım ve istihdamı geliştirmek zorundadır arkadaşlar. Yatırımlarda yine kamu yararını gözetmek, kaynakların verimli şekilde kullanılmasına yardımcı olmak zorundadır arkadaşlar. Planlamaların amaçlarında, planlamanın amaçlarını da bu şekilde sıralayabiliriz. Piyasaların denetimi ve dış ticaretin düzenlenmesi. Devlet yine para, sermaye, kredi, mal ve hizmet piyasalarının sağlıklı ve düzenli bir şekilde işlemesine yardımcı olmak zorundadır arkadaşlar. Bunları sağlayıcı, düzenli bir şekilde işlem, işlemesini sağlayıcı, geliştirici tedbirler almak zorundadır arkadaşlar. Örneğin piyasada e, fiili veya anlaşma sonucu doğacak tekelleşme ve kartelleşmeyi önleyici tedbirler almak zorundadır arkadaşlar. Madenler ve ormanlar konusuna geldiğimiz zaman e, ormanlar tabi servetler, tabi kaynaklardır arkadaşlar. Özel mülkiyete konu olamazlar. E, mülkiyeti tamamen devletin tasarrufu altında olan ormanlar, madenler kesinlikle e, özel mülkiyete konu olamazlar arkadaşlar. Ormanların bitişiğindeki köylüye orman köylüsü adı verilir arkadaşlar. Orman köylüsüyle birlikte devlet e, ormanların korunması konusunda işbirliği ve mutabakat e, sağlar. Orman köylüsüyle birlikte bu konuda çalışmalar yapar. Kooperatifçiliğin geliştirilmesi ve tüketicileri, esnaf ve sanatkarların korunması konusuna geldiğimizde arkadaşlar, devlet milli ekonominin yararlarını dikkate alarak üretimin arttırılmasını, e, tüketicilerin kendilerini koruyucu girişimlerde bulunmasını teşvik eder arkadaşlar. Tüketici, esnaf ve sanatkarı koruyucu tedbirler alır. Bu amaçlarla kooperatifçiliğin geliştirilmesini sağlar arkadaşlar.
Bu şekilde e, devlet e, tüketiciyi, esnaf ve sanatkarı koruyucu tedbirler geliştirerek e, bir nevi bu görevini de yerine getirmiş olur arkadaşlar. Böylelikle e, burada bahsedeceğimiz konunun da sonuna gelmiş oluyoruz. Böylelikle konumuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar.